Trendyol Süper Lig'in 19. haftasında Galatasaray deplasmanda Fatih Karagümrük'le karşı karşıya gelecek. Sarı Kırmızılı takımda bu maç öncesinde 2 eksik bulunurken 4 futbolcu kart sınırında yer alıyor. Galatasaray, Fatih Karagümrük deplasmanında kazanıp zirve yarışında hata yapmak istemiyor. Peki Trendyol Süper Lig'deki Fatih Karagümrük Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Süper Lig'de 19. hafta heyecanı devam ediyor. Ligde lider Galatasaray, deplasmanda Fatih Karagümrük'le karşı karşıya gelecek. Trendyol Süper Lig'de ikinci yarının ilk maçında sahasında Gaziantep FK ile berabere kalan Galatasaray, Fatih Karagümrük deplasmanında kazanıp üst üste ikinci kez puan kaybı yaşamak istemiyor. Sarı Kırmızılı ekip, ligde geride kalan 18 müsabakada 13 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 yenilgi yaşadı. Galatasaray, topladığı 43 puanla haftaya en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin 1 puan önünde lider girdi. Ligde istediği gibi bir performans sergileyemeyen Fatih Karagümrük ise 2 galibiyet, 3 beraberlik ve 13 yenilgi yaşadı. Kırmızı siyahlı ekip, elde ettiği 9 puanla 18 takımlı Süper Lig'de son sırada yer aldı. Peki Süper Lig'deki Fatih Karagümrük Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? GALATASARAY'ın eksikleri, Sarı-Kırmızılı takımda sakatlığı devam eden Wilfried Singo'nun Fatih Karagümrük'e karşı forma giymesi beklenmiyor. Uzun süreli sakatlığı bulunan fildişi sahilli savunma oyuncusu, karşılaşmada riske edilmeyecek. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Fethiye Spor mücadelesinde sakatlanan ve sol arka adalesinde hafif orta dereceli zorlanma tespit edilen Arda Ünyay da Fatih Karagümrük'e karşı sahaya çıkamayacak. Anadolu Ajansı, 4 isim kart sınırında, Galatasaray'da 4 futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Bu sezon forma giydiği maçlarda üçer kez sarı kartla cezalandırılan Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina, Abdülkerim Bardakçı ve Kazımcan Karataş, Fatih Karagümrük müsabakasına ceza sınırında çıkacak. Bu futbolcular, sarı kart görmeleri durumunda 20. haftadaki Kayserispor mücadelesinde forma giyemeyecek.